Herkese yeniden merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımızı ilk defa ziyaret ediyorsanız abone olmayı ve bildirim zilini aktif hale getirmeyi lütfen unutmayın. Bu sayede bütün videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlere bu güzel şahane duran modelimin yapılışını anlatacağım. Çok şık bir model gördüğünüz gibi. Yapımı da oldukça zevkli. Bütün örgülerinizde kullanabilirsiniz. Ön yüzü bu şekilde modelimin. Arka yüzü de bu şekilde. Bu modelim on iki ilmek ve katlarından oluşmakta. Dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar on iki ve on ikinin katı olacak şekilde ilmeklerinizi atabilirsiniz. Dilerseniz şimdi modelimin yapılışına geçelim. Modelim için ilk olarak ben ilmeklerimi atarak başlıyorum. Sizler de dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar ilmeklerinizi atabilirsiniz. Evet, şişime ilmeklerimi attım. İki model olarak göstereceğim için on iki, on iki, yirmi dört, iki de kenarlara attım. Toplamda yirmi altı ilmek attım. Burası örgümün arka yüzü. Burada bir sıra ben düz olarak örmek istiyorum. Ön yüzde modelimi uygulayacağım. Sizler dilediğiniz bir lastik modelini yaptıktan sonra ön yüzde modelinizi uygulayabilirsiniz. Bu şekilde bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Evet, hepsini düz olarak ördüm. Bir sıra haroşam oluştu gördüğünüz gibi. Buradan sonra ön yüzde modelimi uygulamaya başlıyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra bu iki ilmeğimi sol tarafa doğru kesiyorum. üç tane düz. bir, iki, üç. Başını doluyorum. iki düz örüyorum. Tekrar başını doluyorum. üç tane düz. bir, iki, üç. Bu iki ilmeğimi de şu şekilde sağ tarafa doğru kesiyorum. Birinci modeli kurmuş olduk. İkinci modele geçiyorum. İki tane ilmeğimi sol tarafa doğru kesiyorum. üç tane düz örüyorum. üç. Başını dola iki düz. Başını dola üç tane düz. bir, iki, üç. Bu iki ilmeğimi de bu şekilde sağ tarafa doğru kesiyorum. Ve kenar ilmeğimiz. İkinci modelimizi de kurduk. Dönüyoruz. Arka yüzde de kesme işlemlerine devam ediyoruz. Kenar ilmeğimizi ördük. Kenar ilmeğimi ördükten sonra en son burada kesmiştik. Burada kesmeye devam ediyorum. Bu ikisinin yönünü çeviriyorum şu şekilde ve içten alarak ters olarak kesiyoruz. Daha sonra artırma yaptığım yere kadar olan ilmeklerimi ters örüyorum. İki tanesini ters ördük. Buraya geldiğimde başını doluyorum. Bu aradaki ilmeklerimi ne yapıyorum? Ters olarak örüyorum. Tekrar başını doluyorum. İki tane ters örüyorum. İki tane tersten sonra bu iki ilmeğimi tekrar kesme işlemi yapacağım. Burada ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum şu şekilde. Daha sonra içten kesiyorum bu ikisini de. Buraya geldiğimde birinci modeli yaptık. İkinci modele geldiğimde ne yapıyordum? Kesme işlemine başlıyorum. Burada da ilmeklerimin yönlerini çevirip içten kesiyorum ters olarak. İki tane ters örüyorum. İki tane tersten sonra artırma yaptığım yere geldim. Başını doluyorum. Bu aradaki ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Tekrar başını doluyorum. İki ters örüyorum. İki tersten sonra tekrar kesme yapacağım. Bu iki ilmeğimin yerlerini değiştirip kesme işlemi yapıyoruz. Yerlerini değiştirdim ve içten batarak ikisini birlikte ters olarak kesiyorum. Kenar ilmeğimiz. Döndük. Ön yüzdeyiz. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra bu iki ilmeğimi sol tarafa doğru kesiyorum. Bir tane düzümü örüyorum. Başını doluyorum. Buradaki ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Tekrar başını doluyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir tane düzden sonra bu iki ilmeğimi sağ tarafa doğru kesiyorum. Devam ediyorum. İkinci modele bu ikisini sol tarafa doğru kesiyorum. Bir tane düz örüyorum. Başını doluyorum. Bu aradaki ilmeklerimi düz olarak örüyorum.
Tekrar başını doluyorum. Bir tane düz örüyorum. Bu ikisini sağ tarafa doğru kesiyorum ve kenar ilmeğimiz. Döndük. Arka yüzde kesmelerle devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum. Ne yapıyorum? İlk iki ilmeğimin yönünü çevirip içten ters olarak kesiyorum. Daha sonra başını doluyorum. Bu aradaki ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Tekrar başını doluyorum. Bu iki ilmeğimin yerini değiştirip içten batıp ters olarak örüyorum. İkinci modele geçiyorum. İlk iki ilmeğimin yönünü çeviriyorum. Ters olarak kesiyorum. Başını doluyorum. Bu aradaki ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Kesme yaptığım yere kadar. Başını doluyorum. Bu iki ilmeğimi ne yapıyorum? Yerlerini değiştirip ikisini birlikte ters olarak kesiyoruz. Yönleri düzgün durması açısından bu şekilde burada değiştiriyoruz. Burada içten alarak kesiyoruz. Evet, modelimiz gördüğünüz gibi oluşmaya başladı. Buradan sonra şuradaki yaptığımız işlemi bu kısma alacağız. Buradakini de bu kısma alacağız. Evet, kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra bir tane düz örüyorum. Bir tane düzden sonra başını doluyorum. üç düz. bir, iki, üç. üç tane düzden sonra bu iki ilmeğimi sağ tarafa doğru kesiyorum. Evet, devam ediyorum. Burada kaydırmamızı uyguladık. Buradan sonra modelimizi tekrar uyguluyoruz. Ne yapıyoruz? İkisini sol tarafa doğru kesiyorum. üç düz örüyorum. bir, iki, üç. Başını doluyorum. iki tane düz örüyorum. Tekrar başını doluyorum. üç düz örüyorum. iki, üç. Daha sonra ne yapıyoruz? Bu iki ilmeğimizi sağ tarafa doğru kesiyoruz. Kaydırmamızı ne yaptık? Yarım model olarak buraya denk gelecek, yarım buraya gelecek. O yüzden yarısı burada, yarısı burada. Modelimizin gördüğünüz gibi burada da devam ediyorum. Ne yapıyorum? Bu iki ilmeğimizi sol tarafa doğru kesiyorum. üç tane düz örüyorum. bir, iki, üç. Başını doluyorum. Bir düz, kenar ilmeğimiz. Kesmelerimizi buralardan yapıyoruz gördüğünüz gibi.
Döndüm. Arka yüzdeyim. Kesme yerine geliyoruz. Bu şekilde tersimizi ördük. Başını doladığımızı ördük. Başını doluyorum. İki tane ters örüyorum. İki tersten sonra ilmeklerimizin yerlerini değiştiriyorum şu şekilde ve ters olarak kesiyorum. Buradaki ilmeğimi de yönünü çevirip bu şekilde ters olarak kesiyoruz. İki tersimi örüyorum. İki tersimden sonra başını doluyorum. Şu aradaki ilmeklerimi ne yapıyorum? Ters olarak örüyorum. Tekrar başını doladım. İki ters. İki tersten sonra ilmeklerimin yerlerini çevirip değiştirip ters olarak kesiyorum. Bu ikisinin de yönünü çeviriyoruz. Şu şekilde ve içten ters olarak kesiyorum. İki tersimi örüyorum. Başını doluyorum. Buradaki ilmeklerimi de ters olarak örüyorum ve kenar ilmeğimiz. Döndük tekrar ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra şurada artırma yaptığım yere kadar düz olarak örüyorum. Bir öncekinde düz örüyorum artırma yaptığımı. Başını doluyorum. Bir tane düz örüyorum. Bu iki ilmeğimi şu şekilde sağ tarafa doğru kesiyorum. Bu iki ilmeğimi de sol tarafa doğru kesiyoruz. Bir tane düzümü örüyorum. Başını doluyorum. Bu aradaki ilmeklerimi düz olarak örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Başını doladım. Bir tane düzümü örüyorum. Bu iki ilmeğimi sağ tarafa doğru kesiyorum. Bu iki ilmeğimi de sol tarafa doğru kesiyorum. Bir tane düzümü örüyorum. Başını doluyorum. üç tane düz. Bu kenarda üç tane düzümüz oldu. Ve kenar ilmeğimiz. Dönüyoruz. Arka yüzde kesmelerle devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra artırma yaptığım yere kadar ne yapıyorum? Ters olarak ördüm. Artırma yaptığım yerde ters ördüm. Başını doluyorum. Ne yapıyorduk burada? İlk iki ilmeğimizin yerlerini değiştiriyorum buradaki. Daha sonra ters olarak kesiyorum.
Burası modelimizin son sırası. Buradan sonra tekrar baştaki gibi modelimizi uygulayacağız. Başını doluyorum. Bu aradaki ilmeklerimi ne yapıyorum? Ters olarak örüyorum. Önde ve arkada artırma ve eksiltme yaparak ilerliyoruz bu modelimizde gördüğünüz gibi. Başını doladım. Bu ikisinin yerini değiştirip ters olarak kesiyorum. Bunların da yönünü çevirip ters olarak keseceğim. Başını doluyorum. Buradaki ilmeklerimi de ters olarak örüyorum. Ve kenar ilmeğimiz. Buradan sonra tekrar baştaki gibi modelimizi uyguluyoruz. Bu kısım tekrar buraya geliyor. Bu kısım da buraya denk geliyor. Tekrar kurulumunu göstereyim birinci sıranın. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra iki ilmeğimi ne yapıyorum? Sol tarafa doğru kesiyorum. üç tane düz örüyorum. bir, iki, üç. Başını doluyorum. iki düz. bir, iki. Başını doluyorum. üç düz. bir, iki, üç. iki ilmeğimi sağ tarafa doğru kesiyorum. Birinci modelimi kurdum. İkinci modelimi kuruyorum. Sol tarafa doğru iki ilmeğimi kesiyorum. üç tane düzümü örüyorum. Başını doluyorum. iki düz. Tekrar başını doluyorum. üç düz. iki ilmeğimizi de sağ tarafa doğru kesiyoruz. Ve kenar ilmeğimiz. Arka tarafta da aynı şekilde kesme işlemlerini gösterdiğim şekilde yapıyoruz. Gördüğünüz gibi modelimiz ortaya çıktı. Modelim hep bu şekilde ilerliyor. İlerlemiş şekli de bu şekilde. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.